Konumuz Hyundai Hp710 Set 710 Watt darbeli matkap incelemesi. Bu matkabın incelemesini yaparken hemen yanında satın almış olduğum bu ürünü de biraz tanıtımını yapmış olacağım. Aslında pek bir tanıtım denmez. Yani vida şeyleri. Ama bu ürünün şimdi sizlerle birlikte uygulamalarını yapacağız. Ürünü tanıtacağız. Nasıl kullanıyoruz, neler yaşadık kullanırken, yaşadığımız problemler var mı yok mu? Bunların detaylı inceleme videosuna hoş geldiniz. Evet, ürünümüzün en büyük avantajlarından bir tanesi ev kullanımı içerisinde kullanacağımızdan dolayı çantalı olması. Çantalı olması hem bakım, onarım işte ya da daha uzun vadede kullanım, daha iyi saklama koşulları sağladığı için çantada olması son derece önemli bir kriter. Ve bu değişim kısmı var ya, mandren kısmı, yani uçları çıkartıp taktığınız kısım, onun anahtarsız olması yine bizim amatör kullanıcılar olarak ev kullanımı için daha uygun. Çünkü anahtarı kaybetmemeniz gerekiyor. Sürekli yanınızda taşımanız gerekiyor. Her kullanımda, her parça değişiminde kullanmanız gerekiyor. Vesaire vesaire. Çok daha teferruatlı olduğu için ev kullanıcısı için uygun değil. Her matkapta bu sağ sol fonksiyonu olmayabiliyor. O yüzden bu matkapta sağ sol, yani hem sağa döndürme hem sola döndürme fonksiyonu var. Yani bu makineyi vidalama işlemlerinizde, aynı zamanda sökme işlemlerinde de çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve bununla birlikte ağız aralığı 13 milime kadar, yani ev için yapabileceğiniz en büyük delik diyebiliriz. Evde daha 13 milimden daha büyük bir delik açmazsınız herhalde diye düşünüyorum. Ben en azından açmıyorum. <laughs> Yani on daha büyük hiltiye giriyor zaten. Gayet 13 milime kadar çok güzel destekleyen bir ucu var. Küçük işlerinizde de gayet güzel, kesinlikle rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ben kitaplık vidalama işlemi de yaptım. Gelen çok dandik bir kitaplığım vardı. Onun da videosunu yayınlayacağım yakında. Vidalama işlemi için kullandım. O kitaplığımı sağlamlaştırdım. Ve bununla birlikte çok rahat, çok o ince işçilikte kullanabileceğinizi söyleyebilirim. Hemen kutu içerisinde şöyle bir parça geliyor. Eğer çıkartabilirsem, bayağı sert yerleştirilmiş içerisine. Şöyle bir derinlik mesnedi denilen, böyle matkabın içerisine böyle üzerine çizgiler, metreler ayarlanabilen bir aparat. Bu aparatı matkabınıza takıyorsunuz ve ne kadar derin girdiğinizi sizi daha fazla gitmemeniz gerektiği yerde durduran bir derinlik mesnedi cihazın içerisinde birlikte gönderiliyor. Bu makinenin bir tane handikapı var. Uzun vadeli çalıştırmalarda, böyle zımpara tarzı işlerde pek kullanımına uygun değil. Yani 710 watt olduğu için o tarz işlere 900 wattlık cihazlar daha uygun, daha önerilir. Yani eğer çok kısa bir zımparalama işleminizse, çok basit bir şeyse, çok uzun sürmeyecekse yapabilirsiniz. Ama uzun uzun böyle işlere kullanayım, böyle iyice zımparalayayım her yeri falan, çok büyük bir alanı zımparalayayım falan derseniz yani biraz makineye yazık etmiş olursunuz. Öyle işlerde kullanacaksanız eğer ona uygun bir makine, daha motoru daha güçlü, daha dayanıklı bir motor bulunan bir cihaz almanızı tavsiye ederim. Bu ürünün en sevdiğim yanı hem darbeli hem darbesiz kullanabiliyor olmanız. Yani çünkü sadece biz bu cihazları vidalama işleminde ya da sadece darbeli delme işlemlerinde kullanmayacağız neticede. Ev için aldığımdan dolayı her işte kullanmak istiyorum. Ona da kullanacağım, buna da kullanacağım, ona da yarayacak, buna da yarayacak. Bu yüzden hem darbeli hem darbesiz modunun olması gayet güzel. Hatta nasıl yaptığını da şimdi şöyle canlı bir şekilde gösterelim. Şöyle hop. Üst kısmında gördüğünüz gibi iki tane seçenek bulunuyor. Böyle vida şeklinde olan bu taraf. Görünüyor mu orada net bir şekilde? Bu tarafta şu an vidalama işleminde. Diğer tarafında çekice benzer bir şey var. Bu da darbeli mod oluyor. Bunu bu tarafa çektiğimde darbeli almış oluyorum. Öbür tarafa çektiğimde öbür tarafa almış oluyorum. Üzerinde, tuşunun üzerinde görmüş olduğunuz yuvarlak bir şey var. Bu hız ayarı arkadaşlar. Bu hız ayarını şu an en düşükte. Bunu bastığımda çok yavaş devirde dönecek. Hız ayarını artırdığımda ise hızlı bir şekilde dönecek. Aynı şekilde tuş kilitleme özelliği var. Tuşunu çektikten sonra buradan buna basıp kilitleyebiliyorum. Şu an gördüğünüz gibi basılı kaldı. Ama bunu bu şekilde açtığınızda yani uzun devirli işlemlerde kullanacağınız zaman böyle kullanabiliyorsunuz. Özetle bu ürünü ev işlerinde duvar delme, bir şey takma ya da bir böyle ürün montajlama, vidalama, sökme tarzında işlemlerde çok rahatça kullanabilirsiniz. Alma amacım da zaten bu olduğu için benim ihtiyaçlarımı son derece karşılayabilen bir motor gücüne sahip ve malzeme kalitesinde beğendiğimi söylemek isterim. Çantası beni ayrıca cezbetti. Çantalı olmasını zaten istiyordum. İçerisindeki uçları da aynı zamanda ayrı yerler barındırması da uzun vadeli kullanım için çok çok önemli. Benim babamın bir tane matkabı var. Hala da kullanır. Mesleğe ilk başladığı yıllarda almış o da. Aynı şekilde böyle bir karton kutusunda satın almış. Onun içerisinde duruyor bütün parçaları, bütün işte o delme uçları falan. Bunları yani ömür boyu kullanacağınız şeyler. Yani o delme aparatları, o şeylere sürekli işinize yarayacak ve sürekli yanınızda taşımanız gerektiği için o aparatların da makineyle birlikte aynı çantada muhafaza ediliyor olması bence çok son derece önemli ve olması gereken bu diye düşünüyorum. Size de böyle bir cihazı tavsiye ediyorum. Bunun yanında, cihazın yanında şöyle bir tutma aparatı var. Bunu ayrıca takabiliyorsunuz, çıkarabiliyorsunuz. Çok rahat bir montaj var üzerinde cihazın. Bunu delme işlemlerinde, uzun duvar delme işlemlerinde makineyi daha stabil tutabilmeniz için, iki elle kullanabilmeniz için kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu ürünü sıklıkla kullanın. Aynı şekilde ben montaj işlemlerinde de kullandım. Böyle bir ürünü montajlarken, vidalarken. Gel aşkım.
Vidalarken böyle daha düzgün ve daha derin bir şekilde delebilmek için, kontrolü daha iyi sağladığı için bu aparatı sıklıkla her kullanımınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Yani cihazın başka bir yerinden tutmak çok doğru stabil dengesini sağlayamıyor. Ama bununla çok daha rahat iki elinizle aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi birlikte uygulama yapacağız. Cihazla birlikte duvar deleceğiz ve aynı zamanda bizim de kahve standımız var. Ona da bir vidalama işlemi yapacağız birkaç tane. Kısa kısa sizlerle görüntüler paylaşacağım. Ondan sonra da videoyu sonlandıracağız. Evet, şimdi duvar delme işlemini yapacağız. Bir tuvalet için, tuvalet kağıdı için ürün montajı gerçekleştireceğiz. Uzun zamandır matkabım olmadığı için beklettiğim bir üründü bu zaten. Bu anı da sizinle birlikte gerçekleştireceğiz ve size de belki kullanım açısından bir örnek olacak. Şimdi ürün üzerine matkap ucu takmasını bu şekilde, bu mandren anahtarsız mandren olduğu için bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Bunu sağ sol ayarını yaparak güzelce iyice sabitleyip ondan sonra da sıklayıp delme işlemini yapacağız. Ama ondan önce şu hız ayarını bir ayarlayalım. Şimdi deleceğimiz yeri bir işaretleyelim. Şu iki fayans arasına. Evet. Her zaman deliklerinizi bu şekilde önceden belirleyin ki sonrasında çok absürt şeylerle karşılaşabilirsiniz. Evet, bu tutma kısmı az önce de bahsettiğim gibi bu şekilde vidalanarak takılıyor ve bu gayet delme işlemlerinizi çok daha rahatlatacak bir şey. Hemen ürünü darbeli moduna alıyorum ki delme işlemi yapacağım için vidalama işleminden çıkardım ve başlıyoruz. Devirini düşürmüşüz. Dübele küçük geldi. Önce bunu bir atalım, ondan sonra biraz daha delikleri büyüteceğiz. Dübel için hala yetersiz. Keşke bir boy büyüğünü kullansaydım matkap ucunu ama artık.
Evet, şimdi oldu. Diğerine takalım.
Hı hı.
Evde çekiç olmadığı için böyle eziyet çekiyoruz. Daha kolay olur diye düşünmüştüm ama neyse ki buralar görünmeyecek. Ürün içerisinde ilk başlangıçta gösterdiğim vidalama setinin içerisinde böyle bir vidalama aparatı gönderiyorlar. Gayet güzel düşünülmüş. Şimdi tekrardan bunu sökeceğiz. Artık delme işlemimiz bittiği için ve vidalama moduna geçeceğiz ama önce bunu darbeli moddan çıkartıp devirinde, bakın devrini düşürdüğümde böyle dönüyor. Bunu tabi biraz daha hızlandırabilirim. Evet, şimdi parçamız nerede? Burada. Şu şekilde bunu alttan sıkıyoruz. Tamam. Şu sıkılacak vidanın yerine de ayarladım. Şimdi fazla sıkmadan diğerini takalım ki ayarlaması rahat olsun. Evet, vida kırıldı içerisinde. Ama bu niye oldu? Şu an hiçbir fikrim yok.
Şaka mı ya? Bu vidalar başlangıçta gösterdiğim ürünün vidaları değildi. Şu tuvalet başlığının içerisinden çıkan vidalardı. Ve ikisi de böyle kırıldı. Şimdi satın almış olduğumuz üründen <laughs> değiştireceğiz. Evet, şimdi benzer aynı iki tane vidayla yaptım, değiştirdim ama şimdi ben o içeride vida varken bunları artık kenarından mı atacağım, nereden atacağım bilmiyorum ama valla bindik bir alamete. Gidiyoruz kıyamete. Bakalım neler olacak. Böyle kenarından girdi valla. Yani yapacak bir şey yok. Bunlar sonuçta ev için kullanım. Ve kendi evimiz. <laughs> Her türlü çakallığı yapabiliriz bence. Evet, bunlar kırılmadı en azından. Çok da sıkı, güzel tuttu. Biraz yamuk durdu sanki. Şunu da gevşetelim. Önce şunu sıkıp ondan sonra onu ayarlaması sanki daha doğru olacak gibi. Ya anlamadığım nokta, ürün yaklaşık bir, bir buçuk senedir bekliyordu bu ürün. Beklediği için mi acaba diyeceğim ama metal değil mi, çelik değil mi lan bu yani? Ne bileyim şimdi anlamadım. Bu yani almam gereken tepkinin bu olması gerekiyordu. Gayet sıkacağım. Güzelce ve sapasağlam oturtacağım. Ama dandik vida koymuşlar demek. Bak gayet güzel. İyi ki de almışız bunları. Yani onlara güvenip de iş yapsaydık yolda kalacaktık. İçinden çıktı o dübellerle şey. Mavi dübelle birlikte. Ama enteresan bir tablo. Evet. Şimdi yerleştirelim. Şimdi bunun alttan o vidası var. Ayarladığımız bölümü. Onu sıkacağız. Onu ama tornavida getirmem gerekiyor. Evet, onu alttan da güzelce sıkıladık. Şimdi gayet hoş bir şekilde durdu. Bu üstündeki mavi şey jelatin olsa gerek. Çıkıyor olması lazım. Senin hoşuna gitti mi bu renk?
Yani sökelim.
Sökelim mi? Tamam.
Bu muhtemelen çizilmesin diye koruma jelatini var bunun üstünde ama muhtemelen değil var. Sökerken çizmesek mi? Evet. Evet, şaka gibi olaylar devam ediyor. Bitmek bilmesin ki asla verim alamadığımız bir ürün. Bunu sıktım lan ben. Bu alttaki vidasını.
Allah'ım ya.
Evet. Markalardan şakalar. Bunu şöyle hizalayalım, ortalayalım ve sıkalım tekrardan. Evet, bol hata dolu. Evet, bu vidayı o kadar sıkmamamız gerekiyormuş. Biraz sağlam değil gibi ama yani çekince de pek gelmiyor gibi. Yani bunu yakın zamanda muhtemelen Rabia yenisiyle değiştirecek. Ama olsun, şimdilik idare eder.
Bence kıracağım onu iki güne.
Hemen hemen bir testle devam ediyoruz. Tuvalet kağıdımızı yerleştirdik. Çekiyorum, geliyor. Tamam. Kopuyor. Gayet güzel. Başarılı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Matkabımızı hem delme hem de vidalama işlemiyle kullandık. Konu hakkında yorumlarınızı aşağıda tartışmanızı, hatta fikir beyan etmenizi istiyor ve önemli talep ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Üstünüzü başınızı yırtmayın. Bir sonraki videomuzda <laughs> görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı, diğer videolarımızda bol bol izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.